Heh.
Baştan başla.
Allah Allah desem, kalksam yürüsem, acap şu dağları aşamaz mıyım? Bozatlı Hızır'ı yoldaş eylesem, varıp efendime düşemez miyim? Sevdiğim bağında güllerin gonca, uzundur boyu da dalları ince. Adı güzel imamların önünde Kerbela'da şehit düşemez miyim?
Ağzına sağlık.
Sakın ey sevdiğim naşıdan sakın, Irak yollarını sen eyle yakın. Erenler geri almaz attığı okun, iki atlayıp bir dem düşemez miyim? Ben güzel pirime verdiğim ıhrar, doludan, kırcadan, borandan saklar. Ihrar veren aşı ıhrarın bekler, ıhrarın bendini çözemez miyim? Pir Sultan Abdalım dost çaresine, arzumanım kaldı şah cilvesine. 60 ile 73 arasına özümü ummana katamaz mıyım?
Eyvallah. Senden Mecnun Cezik olarak bunu hediye olarak kabul ediyorum. Başımın üstünde yeri var.
Allah başarı
Allah
Ağzına sağlık.
versin. Bir de
başarı versin.
Teşekkür ederim.
Veli dayıdan iste.